Pandemi hayatından nefret ediyorum çek. Kopya çekeceğim, o yüzden kapatmam lazım. Evet, şimdi dersten çıktım. Derste, pardon teneffüste. Teneffüste Trendyol'da takılırken <clears throat> bir tane mum gördüm. Mumun resmini şuraya koyacağım. Çok güzel bir mum bence ama 250 lira. Ben de dedim ki hani evde zaten bomboşum. Evde mum da var eritebileceğim. Gidip mumları alacağım ve eritip bu mumun aynısını yapmaya çalışacağım. Çünkü 250 lira bu muma vermem yani. Şimdi depoya gideceğim, mum alacağım. Arkadaşıma sordum <clears throat> nasıl hani yapabilirim diye. Öğrendim. <laughs> Mum yapmaya çalışacağım. Bakalım tutacak mı ama. Yani 250 lira vermektense deneyip başarısız olmayı tercih ederim. Evet. Buradaki mumları alıyoruz. Çok çirkin gözüküyor biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Eritince belki bir şeye benzer. Arkadaşıma dedim. Arkadaşıma fotoğraf attım. Dedim bunda olur mu işte tencerem artık neyse. Onun fotoğrafını attım. Sonra bunun fotoğrafını atmadım. Neyse işte bana taktik verdi. İnşallah mahvolmaz bunu yaptığım şey. Çünkü neden biliyor musunuz? Ay bu da kesilmiyor ya. Kesilir mi bu? Annem çünkü bana kızar. Annem çünkü bana dedi ki sakın dedi hiçbir şeye zarar gelmesin dedi. Zarar gelirse arkadaşım dedi ki ben bunu üstlenmiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama neyse kötü düşünmeyelim. Bir pozitif diyelim ve başlayalım. Böyle atacağım içine. Ay bu da çok tozlu ya. Böyle mi olacak? Yani bunu böyle koyacağım, bu böyle eriyecek mi? Bunu da mı koyacağım? Bunu koymayayım ya da. Bir tanesi erisin. Ay eriyor gerçekten. Bakın. Gözüküyor mu? Şaşırdım. Tozunu silse miydim ya? Allah'ım çok değişik şu anda. Ay.
Frambuaz gibi durmuyor mu? Bence frambuaz gibi duruyor. Şimdi 3'e kadar sayacağım. Eriyecek. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Tata. Bazı sıkıntılarımız var ama eridikten sonra konuşacağım. Öncelik yapmak istediğim mumun fotoğrafını arkadaşıma attım ve bana dedi ki hani bu kolay bir şey değil, buna kalıp lazım. Tabii ben bilmediğim için akıl edemedim böyle şeyleri ve düşünmem gerekir. Yani bu 260 liraysa bu yapılması kolay bir şey değildir diye ama işte insan bazen atlıyor böyle cahil cesareti. Mumu falan erittim şimdi. Neyse ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Olmazsa artık böyle dümdüz bir mum yaparım. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an odama geldim. Yanımda bu mum şeylerimi de getirdim. Çünkü yaklaşık bir dakika sonra falan dersim başlayacak. Ders dinlerken mum yapmaya çalışacağım. Bir tane yapmaya çalıştım. Gerçekten yani imkansız gibi. <laughs> Ya bunu gösterirken biraz utanıyorum çünkü yani. <laughs> Birazcık yani olsun, bence olacak ya. Bakalım ne olacak. Uğraşacağım. Hocalarım da bugün o kadar kötü ki. Bir tane arkadaşım, yani iki tane arkadaşım karantinadan çıktı dün. Virüslüydüler. <laughs> Onları ziyarete gideceğim. Şimdi mum yapacağım. İzleyin beni. Şimdi ders bitti. Ders boyunca tabii bir şeyler yapmaya çalıştım yine. 10 tane daha yapmam lazım o yuvarlak toplardan. Gerçekten Allah belasını versin bu işe kalkışmanın. Yani o kalkıştığım an Allah belasını versin. Yani gerçekten her şeyi mahvettim. Halıyı mahvettim, kalemlerimi mahvettim, laptopu mahvettim, telefonumu mahvettim. Hep mum oldu. Ondan sonra tabak kırdım. Yani gerçekten tam bir hasardı. Allah belasını versin. Mumların da 250 liranın da yani gerçekten. Şu an son kez ısıtıyorum. Kurtulacağım bir an önce. Şu telefonumu temizlemek için can atıyorum yani. O kadar iğrenç bir halde ki şu an. Gerçekten her şeyi batırdım. O kadar leş gibi oldu ki yani bunu yapmak benim neyime. Neyimeydi ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Bir an ama çok kolay gözüküyordu gerçekten. Baktım resme yani gayet kolay gözüküyordu. Allah belasını versin her şeyin. Şu an gerçekten her şeyden nefret ediyorum. Şimdi göstereceğim size son halini. <laughs> Bir hal yoktu ortada. Yani vasatlığı göstereceğim. Görüyorsunuz. İlk başta şu kürdanlarla denedim bu salak şeyleri. Sonra tutkal. Hani tutkalı nasıl yani yapıştı. Yani ummuyordum ama deneyeyim dedim. Böyle manyak bir şey oldu yani. Çok kötü şeyler demek istiyorum da demeyeceğim yani. Gerçekten bunu neden yapmaya kalkıştım ya? Uf. Gerçekten, gerçekten hayattan nefret ediyorum. Yani çok nefret etmemin sebebi uf, uykum geldi yani. O kadar sinirlendim duruma. Çünkü her şey battı.
Her şeyi batırdım, her şeyi batırdım ya. Her şeyi. Bugün her şeyi batırdım. Neyse şimdi ojelerimi falan sildim. Kendim oje süreceğim. Oje seçeceğim. Şimdi kendimize oje seçelim. Seçtik, hemen şunu süreceğim ya. Bunu bayağıdır sürmüyordum. Bunu süreceğim. Çok güzel bir renk bence. O kadar moralim bozuk ki size anlatamam yani. Anlatamam. Kendimden nefret ediyorum. Bu kadar <laughs> yeteneksiz olduğum için. Mumlardan nefret ediyorum. Bu kadar gerizekalı şeyler olduğu için. Neyse. Neyse. Pozitif kal. Evet. Ojelerimi sürdüm. Size göstereyim. Şoka girin. <laughs> Neden bu kadar iğrenç sürdün demeyin. Çünkü ben hep böyle sürüyorum. O kurunca kendi yolunu buluyor. İşte etrafındakiler falan gidiyor. Kasmıyorum o yüzden. O yüzden siz de kasmayın yani. Geçiyor. Normal düpdüzgün bir şey oluyor sonra. Oje sürerken bir şey düşündüm. Geçen videomda da hep böyle negatiftim. Böyle sürekli bir şeyler nefret ettiğimi falan söylüyorum yani. Ama hani bunun gerçekten hani genelde <laughs> böyle değil. Sadece işler bazen yolunda gitmiyor gerçekten. Hani yani gösteremiyorsun neyin yolunda gitmediğini. İnsanlar da böyle saçma sapan şeylerden çabucak böyle hayata nefret eden, her şeyden hoşsuz olan biri olarak gözüküyorsun yani sonra. Ama gerçekten işin arkasında tabii başka şeyler de olduğu için bu kadar sinirliyim her şeye karşı. Ama geçer <laughs> diye umuyorum yani. Geçecektir tabii ki. Eğlendiğim, bu hayatta sevdiğim günler tabii ki oluyor. Hatta daha fazla oluyor. O günler aslında birazcık da işte pandemi süreci, nefret ediyorum gerçekten yani. Bak yine gördünüz mü negatifim. Yani tamam artık pozitifim, pozitif, pozitifim. Geçti. Öncelikle burada anneme yalakalık olsun. Böyle sabahki dağıttığım, mahvettiğim, kırdığım o tabak falan. Hani bu olayları görmezden gelsin diye anneme yalakalık yapıyorum. Onun yapması gereken şeyleri yapıyorum. Ama daha çok batırıyorum. Bu elimdeki şeyi kullanmayı tam bilmediğim için bunu kırıyorum. Ama ne diyelim? Ne diyelim? Ödev ahlakı diyelim. Kant diyelim. Hatice değil, netice değil. Aman boş verin işte, anladınız. Elim yandı ya şov yapayım derken. Zaten video çekemedim çünkü babam burada sınav yapıyordu. Online sınav yapıyor babam. O yüzden yani ses falan sürekli açık olduğu için ben de burada konuşamadım doğal olarak. Sessizce oturduk. Bu da bizim kuşumuz. Çok tatlıdır kendisi. Belki de bize öyle <laughs> geliyordur, bilmiyorum. Neyse. Ama tatlı. Öp bakayım. Herkes öp. Öpücük yolla. Cheers. Cheers. Cheers.
İşte böyle. Vallahi bir günüm yani tam anlamıyla ya bu kadar karışık, bu kadar başarısızlıklarla dolu geçmiyor ama en azından hani genelde böyle kendime bir heyecan arıyorum gün içerisinde. Akşamları da hiçbir şey yapmıyorum, onu fark ettim. Çünkü geçen vlogda da akşam ne çekeceğim dedim. Hiç çekecek bir şey yok çünkü akşamları genelde hani böyle artık insanın herkes kendi köşesine çekiliyor böyle. İşte telefonla oynuyorum, video izliyorum. Yani böyle geçiyor günlerim. Valla ben bol bol vlog atacağıma karar verdim. Çünkü neden? Yani 2020 zaten bitiyor. Leş yıl bitiyor. Bugünleri de kaydedeyim yani ne olacak? Allah'ım gerçekten o kadar çok istiyorum ki böyle bir tatile gitmişim, yurt dışına gitmişim, bunları vloglamışım. Yani bunları yapmayı o kadar çok istiyorum ki ama gerçekten görüyorsunuz yani şartlar, imkanlar yok yani. Neyse, o yüzden ev vloglarına devam edeceğim bir süre. <laughs> Karantina bitene kadar. Bir kere şey denemek istiyorum. Sessiz vlog denemek istiyorum. Ben izliyorum çünkü. O yüzden denemek istiyorum. Neyse işte bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoma da çok çok büyük bir zevkle beklerim hepinizi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz diyeyim. <laughs> Görüşürüz.